Arkadaşlar, Efsunlu Tarot'a hoş geldiniz. Ee, uzun süreden beri yoktum ama buna rağmen e, çok güzel e, kanalıma abone sayıları yükselmiş. E, çok teşekkür ediyorum bundan dolayı abone olan herkese. Tabii bunu görünce artık durmaması gerektiğini anladım. E, tekrardan e, Efsunlu Tarotlarla e, gündeme, haftalık gündemlerinizi e, çekmeye devam edeceğiz. Şimdi Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcunun haftalık e, ilk önce bir şöyle enerjisine bakalım. Daha sonra <clears throat> iş hayatı, aşk hayatı, normal gündelik yaşamıyla alakalı çekimlere devam edeceğiz. E, şöyle bir şuradan başlayalım enerji kartlarıyla. Ben de çok heyecanlandım şu an. İlk video koçlarda gene. Uzun zaman sonra sizlerle beraber olmak çok güzel bir duygu. Herhalde bunu çok güzel değerlendireceğiz şu an. Koç burçları için yedi günlük bir bakım. Bakalım Koç burçları nasıl gidiyor hayatları. Evet. Koç burcu. Genel hayat yönlendirmeleri bunlar. Evet. Devam ediyorum hemen. Şöyle bir hayatımdaki değişiklik, olacak değişiklikler için birer kart seçelim. Koç burcu için. Koç burcu için haftalık. Bu hafta hayatında bir değişim hangi yönde olacak? Dikkat etmesi gereken ne var? Ona bir bakalım şöyle bir. Evet. Koç burcu için haftalık değerlendirmesi.
Majör kartlarla yapacağım. Haftalık değerlendirmeyi ve enerji kartlarıyla yapacağım. Kardım ama gene de Koç burcu için diyorum. Hayatındaki çıkabilecek değişiklikler için büyük arkanalarla bakarız buna. Bütün kartların büyük arkanasını seçtik. Evet. Arkadaşlar niyet edelim. Niyet ediyoruz. Gerçekleri, hayatımızdaki olan biten gerçekleri görmeye, duymaya ve doğru mesajları almaya diyorum. Şöyle bir açtım. Şimdi bu hafta bir yıldız kartı, birlik kartı, imparator ve aşıklar. Şimdi genel anlamda şans, huzur, kötü günlerin sonunun geldiğini söylüyor aslında sizler için. Yani evet, zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu arada depremde yakınlarını kaybedenler için başsağlığı dileyim. Kötü bir zaman diliminden geçiyoruz aslında. Belki bunlarla yüreğinize inşallah bu videolarla bir yudum su dök- dökülür diye umut ediyorum. Gerçekten zor bir zaman diliminden geçiyoruz. Evet, devam edelim. Şans ve huzur kötü günlerin sonu dedik. Yıldız gibi parlayacağın çok güzel bir döneme giriş yapıyorsun bu hafta. Şimdi geleneksel bakış açılarını ve yöntemlerini ruhsal organizasyonlar, akıl hocalarını ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Birlik kartında e, baş melekten beşinci kart geldi. Yani dikkat et, e, evet yıldız gibi parlayacaksın ama bir şeye dikkat etmen gerekiyor. Hani kiminle ne konuştuğuna, kimlerden akıl aldığına, kimlerden akıl alman gerektiğine çok dikkat etmen gerekiyor. Bu, bunlar çok önemli bir kart gerçekten her ikisi de. Evet, çok güzel bir dönemdesin ama bunu e, akıl hocası, ya, kendine akıl hocası yaptığın kişilerde e, mahvetme diyor. Bu güzel enerjiyi yok etme diyor. İmparator kartı hani büyüklerinden bir baban olabilir, abin olabilir, dayın olabilir, yani herhangi bir artık amcan olabilir. E, büyüklerinden alacağın, hani birlik kartıyla beraber geldiği için söylüyorum. Birinden bir akıl alacaksın ve Bu evlenmeyle alakalı olabilir. Hayatında e, aşkla ilgili şimdi onlara da ayrı ayrı bakacağız. Aşka ayrı ayrı bakacağız ama şimdi Koç burçlarının çoğunluğunda şu gözüküyor. Evet, güzel bir şans geliyor. E, birlik kartı ile beraber e, dikkat edilmesi gerektiği, dikkatli kararlar verilmesi gerektiğini ve büyüklerden, e, sözü dinlenen kişilerden destek alınması gerektiğini şu anda söylüyor kartlar. Evet. Bazen kaçak savaşır insanlar. Kaçak ya düşmanlığına ya da dinlenmek istediğinde ya da sana takın, taktığı maskeni eskidiğinde. Şimdi burada hem ego kartı hem kaçak kartı çıktı. Karşınızdaki insanın sizin üzerinizde ego yaptığını, e, egolu bir insanın hayatınızda gördüğünüzü veya tanıdığınızı. E, ben kartları görmenizi istiyorum aslında da. Bunu nasıl yapacağımı planlayayım bir ilk önce. Evet. Şöyle yapabilirim. Evet, bundan destek, Buda'dan destek alabiliyorum. O da gözlerini kapatmış zaten. Evet, şimdi kaçak kartı, bazen kaçak savaşan insanlar hani size ne istediğini, ne sö- e, ne yaptığını çok belli etmezler. Bu insanları çok fazla anlayamazsınız. İkilemde kalırsınız. İşte böyle bir insanın hayatınızda varlığını gösteriyor Koç burcu. E, ve burada e, bu siz değilseniz, kaçak oynayan siz değilseniz ciddi anlamda ego e, yanlış bir sizi yanlış bir kapana kısılmış gibi hissettirebilir. Maddi şeyleri gereğinden fazla odaklandıysanız veya bu tarz olumsuz e, korku odaklı sürekli düşünceye girdiyseniz şu kişiden dolayı diyor. Bu hayatınızdaki insan da olabilir, bir arkadaşınız da olabilir. Şu anda genele ve duymanız gereken önemli şeylere bakıyoruz ve dünya kartıyla beraber bu hafta bunun değiştiğini, korkularınızın giderildiğini, çünkü dönüşüm kartıyla beraber dünya kartının hemen ardından dönüşüm kartı geldi. Siz böyle e, bir şeyi egoda yapmış olabilirsiniz. Sizin üzerinizde bir kişi egoda yapmış olabilir. Ama ne yapıyor? Bu dönüşüm ve değişim artık değişiyor. Yani sizin için zaman e, değişik bir sürece girdiriyor sizi zaman. Yani belki de çok sıkıntılı bir dönemden çıkışınızı söylüyor ve gösteriyor. Belki de bu patronunuz, belki de ortağınız, belki de sevgiliniz, belki de eşiniz. Hani sizden sakladığı durumlar e, ve bunu da hani suç bastırma gibi e, Yani suçunu bastırıyor bu insan e, size karşı ama artık sizin için dönüşüm ve değişim vakti gelmiş. Artık her şey sizin için e, yeniden başlayacak diyebilirim bu anlamda. Bu hafta bunların meyvelerini almaya başlarsınız arkadaşlar. Elini kaldır ve buradayım de yaratıcının ilahi planlamasında sınavın öncesindesin. Şimdi kartlar birbiriyle meç geliyor. Şöyle dünya kartı ve dönüşüm kartının hemen ardından yoklama. Yani diyor ki yaratıcının ilahi planlamasında sınav öncesindesin. Hani e, burada diyor dönüşürken sınav da gibi hissedebilirsin. Ya bu nasıl iş diyebilirsin. İçini korku sarabilir. Ama diyor hayır, e, bu değişim seni korkutmasın. Evrene ve akışa bırak ve dengede kal diyor. Denge ve ılımlı e, olma durumunda işbirliği ya da e, sadık sadık kalman gerekiyor bazı şeylere. Yani yaratıcıya sadık kalman gerekiyor ve akışına güvenmen gerektiğini söylüyor. Çünkü Azize kartıyla beraber e, şunu söylüyor bize. Azize kartı e, ya ne oluyor hayatımda? Ben bunun değişmesini istemiyorum. Ben bundan hoşlanıyorum. Ben onu seviyorum veya ben bu işi seviyorum, ben işimi seviyorum dediğiniz durumlarda belki de burada çatışma yaşadığınız, kaçak oynadığınız her kim varsa bir önceki kartlarda burada da e, tamam diyor artık teslim ol. Savaşmayı bırak. Akışına bırak ve teslimiyeti yakala, dengede kal diyor. Dengede kalırsan bütün sorunlar çözülecek diyor. Dengede kal. Ve diyor gel gitli durumların olmasın. Yani bir şeyler için gel git durumun olmasın. Acabalarda kalma. Ay kartını temsil eder Azize. Yani kararsızlığı, kendi içine gömülmüşlüğü e, de temsil eder. Bu yüzden buna dikkat etmeni öneriyorum. Yani bu bu hal tavır içerisine girersen e, senin hakkındaki dönüşümü sadece yavaşlatmış olursun. Yani durum değişmeyecek. Bu ol, olması gereken olacak ama sen direndiğin için zorlayacak. Ki diren, sen de direnmesen de varoluş. Tekrardan bakın dönüşüm ve varoluş. O kadar birbiriyle uyumlu geliyor ki Koç burçları bu kartları e, aklınızda lütfen not alın. E, bu haftanızı e, kesinlikle temsil ediyor. Yeni ayı da temsil ediyor olabilir. Şimdi genel kartları seçtik. Haftalık kartlarımız e, karşıda. Bunları tek tek e, ayrıyeten Planlamasına bakacağız. Bazı sonuçlara katlanmak gerekir. O katlanırken sen de tamamen teslimiyet istenir. Ne konuşuyorduk, ne söyledik? Bakın kartlar kapalı, görüyor musunuz? Önümde kapalı. Ben de ne geleceğini bilmiyorum. Ama kartlarımız o kadar güzel geliyor ki üst üste. Bütün e, hepsi birbiriyle aynı geliyor. Anlaşma yapmış gibi. Bazı sonuçlara katlanmanız gerekir diyor. O katlanırken sen de tamamen teslimiyet istenir. Şimdi bu aşk hayatınızla alakalı olabilir. Bir şeyler, e, söylenen bir yalan, çevrilen bir oyun. Bakın orada ego kartı da çıkmıştı. E, değişim kartı da çıktı. Aşkta imparator kartı da çıktı. Belki bir şey için, bir aşk için, bir iş için e, savaş veriyorsunuz. Ama e, burada bir diyor ki kendini kandırdığın durumlar var. Ya karşı tarafın seni ya da senin kendini kandırdığın durumlar var diyor. Yani oyuna gelme artık diyor, e, bırakma zamanı geldiyse bazı şeyleri veya öğrenmenin gerekiyorsa, karşı tarafın öğrenmesi gerekiyorsa sen teslimiyet göster ve sabır et, akışa bırak. Eğer karşı taraf e, karşı tarafın sınavıysa bu, sen teslim, teslim ol. Senin sınavınsa karşı taraf mecbur teslim olmak zorunda. E, yani biraz akışa bırakmak gerekir. Çünkü ortada bir dönen sizin bilmediğiniz aşk hayatınızla ilgili sevgililer kartı çıktı. Yakın ilişkiler, e, kararlarını dikkatle tart diyor sana. Yani üstüne de hemen ölüm kartı, yani yeni bir başlangıç, bitiş ve yeni bir doğuş. Yani yeni bir başlangıç. Bu durumda ne yapman gerekiyor arkadaşım? Sessiz olman gerekiyor. Akışa bırakman ve ona güvenmen gerekiyor Koç burcu. Akışta ol derim sana. Evet. Kırgınlık kartı. Bakın aşk hayatınızla ilgili kesinlikle kırgınlıklarınız, üzgü, e, üzüntülü olduğunuz, üzgün olduğunuz durumlar var. Şöyle yaklaştırayım kartımı. Kırgınlık kartı. Beklenmeyen tavır, davranış, söz yıpratır en seveni. Seven üzüldükten sonra ne eylesin seni? Ne kadar güzelmiş kartımızın anlamı. Ve hemen arkasından kırgınlık ve bırakmak. Evet, çok güzel ardı ardı ya, çok güzel bir bakım şu anda ciddi anlamda enerji, kartların enerjisi ciddi anlamda çok yoğun. Evet ve ardından bırakmak ve joker kartı, yani bırak yeniden başlayabilirsin dedi. Yaratıcılık hemen arkasından konuştu. Dedi ki sen bırak.
Ben bir onu öldüreyim. Bir gömeyim bir onu. Yeniden bir başlangıç yapayım. Ve hadi diyeyim sana. Ve devamını sen getir diyor. Ya bu kadar güzel kartlar bir arada dizilimi olamaz. Gerçekten harika, birbiriyle o kadar meç geliyor ki arkadaşlar. Şimdi bazı şeyleri bırakmak gerekiyor. Bazı şeyleri, kırgınlıkları belki de bırakmanız gerekiyor. Ve yeniden başlamak için güneşi tekrardan e, doğmasına izin vermek gerekiyor ki bazı şeyler e, telafi edilebilsin. Ya siz telafi edebilin ya da karşı taraf telafi edebilsin arkadaşlar. Ama aşk hayatlarıyla ilgili sanki koç burçlarının <laughs> kalp, yani <laughs> koç burçlarının aşk hayatlarıyla ilgili sanki böyle biraz e, problemleri var gibi gibi. Yani sıkıntıları var gibi ama çok güzel de konuştu kartlar. Merak etmeyin, barışı soru, soranlar varsa aranızda kesinlikle barış sağlanacak. Ama bir bitiş olmuş yani aranızda tamamen bir kopuş olmuş. Ama sizi kader çarkı, bakın e, kalp kartımız, şöyle bir kartımız var. Aşk kıldan ince, kılıçtan keskindir. Sonunda cennette, cehennemde kişilerin elindedir. Yani barışıp barışmamak, aranızın iyi olup olmaması aslında tamamen sizin elinizde ve size bağlı koç burçları. Kader çarkıyla beraber olumlu değişikliklerin zamanı. Yani kaderinizde artık bazı şeylerin evet beklediniz, beklediniz. Ee, asılan adam beklemektir. Ee, yani mecburi beklemektir. Akıştan dolayı, ilahiden dolayı e, mecburi bir bekleyiştir ve bunun farkına varacaksınız. Farkındalık kartı. Yani evet, akışa teslim olmak gerektiğinin koç burçlarının çoğunluğu bunun farkına varacak ve sizin için her şey daha güzel olacak. Koç burçları harbi mükemmeldi. Ben çok beğendim. Ee, gerçekten. Evet. Şimdi birer kart seç, yine seçeceğim. Ee, aslında aşka resmen burada baktık. İşte veya hayatınızda, okulda egoyu, ego tatminkarlığı e, yapmak isteyen kişiler olabilir. Bu kişilere de dikkat etmeniz gerektiğini söyledi. E, kalple alakalı, e, yani duygusal durumlarınızla alakalı sıkıntılı zamanlar geçiriyor olabilirsiniz ama hiç merak etmeyin. Bu da size e, daha güzel bir şekilde dönecek. Hemen topluyorum ki arkadaşlar yeni kartları açacak yerim açılsın. Evet.
Şimdi ilk önce neye bakalım? Duygusal hayatınıza bakalım. Birer kart seçeceğim hemen. Koç burçları bu hafta sevgilileri olan barış var mı? Sevgilisi olmayanın sevgilisi olacak mı? Bu arada hani bitiş sağlamıştır. Uzun zamandır sevgilisi olmayanlar vardır. E, deminki bakım için söyleyeceğim. E, onların da hayatlarına yeni biri girecek arkadaşlar. Aşk hayatınızda bir sıkıntı ben göremedim. Ama burada da bakalım e, bir dikkat etmemiz gereken durumlar var mı? Hemen majör kartlar gene kullanacağım. Koç burçları. Hadi bakalım. O, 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 o. <laughs> Su kraliçesi, kupa kralı. Kral ve kraliçe yan yana geldi ve akıntıya girdiler artık. Ee, şimdi birçoğu çok mutlu olacak. Ben inanıyorum bu kartlardan sonra. Şimdi su kraliçesi neyi temsil ediyor arkadaşlar? Merhameti, empati, sabırlı ve sevecen olmayı temsil ederken ilişkilerde yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgileriniz, güven, kendi ve başkalarına özen gösterme. Arkadaşlar e, sabır ettiğiniz her noktada sevdiğiniz adam e, sizindir. Bu da kudretli, e, duygusal düşünen, e, empati duygusu gelişmiş bir kişiden bahsediyor ve akıntıya e, bırakacaksınız bazı şeyleri, yani zamana bırakacaksınız arkadaşlar. Hemen bir kart da buradan seçeceğim. Efsunlu Tarot'un kartından, enerji kartından. Alamadım kartı. Heh. Evet. Bakalım. İlişki kartında şu anda nesiniz? İki tane çıktı. Bir daha çek, böyle düşmesin. Hı. Evet. Bakalım. Bir tane hemen çekiyorum. Oo, hem eril hem dişil kartı enerji, iyi enerjiyi temsil eder. Gücü, motivasyonu, hassaslığı, nazikliği, sevgiyi, kıvraklığı, sezgisel e, özellikleriyle ön plana çıkartır.
Ee, şimdi geyik kartımız kişinin hayatında denge söz konusudur. Yani ilişkiniz bir dengeye girecek Koç burçları. Belki de korktuğunuz, dengede kalamadığınız bir ilişkiniz olabilir ama artık bunun dengeye gireceğini söylüyor arkadaşlar. Gerçekten evet. Yani beğenmemek elde değil. Çok güzel yorumladı. Hemen şöyle bir bu haftanın hareket ve eylemleri için birer kart seçelim. Koç burcu neye dikkat etmesi gerekiyor eylemlerinde? Çünkü bir hareket enerjisi var mı bu hafta? Bir hareket enerjisi gelişecek mi bakalım Koç burçlarının? Evet. Hava ikilisi, kılıç yedilisi ve başarı kartı. Şimdi arkadaşlar, hava ikilisi bir karar vermeye çalışmayı temsil eder. Ya da böyle sanki problem var da karşı tarafla yokmuş gibi davranırsınız. Hani illaki devam etsin diye e, bir, bir ortaklık olabilir. Gene ilişki olabilir. Tartışmada, kavgada olduğunuz. Ama burada bir, orada da hani enerji kartında da bir yalan e, kartı çıkmıştı hatırlarsanız. Yani burada bir yalanın ortaya çıkması var. Yani sonu ne olur bilmem ama bu iş, ortaklık, okul, arkadaş, bu senaryo sizin. Ben kartları yorumlarım. Enerjinize çıkan kartlı, enerjinize çıkan kartları yorumlarım. Senaryoyu sizin kendiniz yazarsınız. Çünkü ben kimsenin hayatını bilemem. Ama bütün seçenekleri söylüyorum. Ee, yalan kartı bir kişinin yalanını bu hafta gün yüzüne çıkartıp veya ya evet ya bu bana yalan söyledi, ben artık e, bunu anladım deyip kendinizce de bir başarı elde etmiş sayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen hareket ne yapmanız gerekir ona bakalım, hareket alanınıza.
Savaşmayı bırakın. Mutlu olmak için savaşmayı bırakın. Hayatınızda kimse yoksa bir arayıştaysanız arayışı bırakın. Kendinizle kavga etmeyi bırakın. Kendinizle kavga etmediğiniz anda zaten mutluluğun keşfini yakalayacaksınız arkadaşlar. Yani mutluluğu yakalayacaksınız ama kendinizle kavga etmekten vazgeçmeniz lazım. Kendinizle savaşmayın. Kendinizi zora sokmayın diyor. Hareket etmeyin yani. Bunun için e, savaşmayın. Bu hangi durumsa eğer bu durum için artık savaşmaktan vazgeçin ve akışa bırakın. Akışa teslim olun yani. Ne kadar savaşırsanız savaşın bir kere e, sizin istediğiniz değil, hayatın istediği söz konusu olacaktır. Para durumunuzla alakalı şöyle bir açılım yapalım. Dikkat etmeniz gereken şeyler. Para durumuyla alakalı bir durumum yok diyorsanız net kararlar kartlarıdır. Bu, bunlar e, ben para olarak çekiyorum ama siz isterseniz e, koç burçları e, net karar e, bir konuda şu anda aklınızdan geçen her neyse hangi kararı almam gerekir derseniz o onun cevabını verecektir kartlar. Ama şu anda çalışan insanlar için bu para kartıdır. Evet. Ateş ası. Ateş ası yeni fırsatlar ve yeni fikirleri yansıtır. Yenilikleri yansıtır. Para prensi yeni bir işte olduğunuzu, genç bir yatırımcı olduğunuzu, hızlı hareket ettiğinizi, ateş ası hareketi temsil eder. E, hızlı hareket ettiğinizi ve dikkat etmeniz gerektiğini söyler. E, para prensi de evet kazanıyorsun ama biraz yavaşlaman lazım. Yani sakin sakin ilerlemen lazımmış Koç burcu. Bu hafta e, aşk sanki ve aşk hayatıyla çok uğraşacakmışsın gibi geldi bana. E, Koç burcu biraz kendini e, bununla ilgili bir, nasıl diyeyim, teslimiyet tamamen e, ayrılıksa, bitmişse, yorulmuşsan artık bırakman gerektiğini bu haftada sen de anlayacaksın. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bundan sonra her pazar, her hafta sonu her pazar Bu videoyu çekmiş ve atmış olacağım arkadaşlar. Pazar günü e, sizin boğa burçlarının ve ikizler burçlarının günü olarak ayarladım. E, pazartesi bence çok rahatlıkla bu videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.